Merhabalar, e, ben Serkan. E, Vizem onaylandı, işçi vizesi çıktı bir senelik. E, Buradan Volkan kardeşime, Gökhan'a ve Nurşen'e çok teşekkür ediyorum. E, Çok ilgilendiler benimle. E, Güven konusunda da hiçbir sorun yaşamadık. Sağ olsunlar, her şeyimizle ilgilendiler. O yüzden e, tekrar tekrar e, her şey için çok teşekkürler ve ellerinize sağlık diliyorum. E, Tekrar inşallah Polonya'da görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün dokuz Nisan e, Polonya'da Paskalya günü. E, Serkan Babur'u karşıladık. Serkan Babur kendisi İzmir'den geliyor. Hayırlı uğurlu olsun abi tekrardan. Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol Volkan.
<laughs> Serkan abimiz geldi. Şimdi e, onu işe götüremeyeceğiz çünkü bugün iş yok. Bugün tatil. Artık bir iki gün içerisinde onu işbaşı yaptıracağız. Abi nasıl geçti senin süreç? Sağ olsun. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Sağ olsun. Allah razı olsun. Beni bir günden bir güne aramadı. Sıkıştırmadı. Nerede kaldı, nerede kaldı diye. Bir baktın, bir açtın gözünü buradasın değil mi abi?
Ben bu kadar uzun, hızlı olacağını düşünmüyordum. Onu söyleyeyim ki.
Bizim gözümüze biraz uzun sürdü ama senin gözünde hızlı oldu.
Ya ben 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 orada beklemiyordum bu kadar.
Evet.
Ee, şimdi orada ilk önce Beyoğlu'nda biz ben girdim e, bize e, yani Nurşen'le beraber girmiştim.
Evet. Nurşen'le beraber Nurşen.
İşte o da e, sağ olsun yardımcı oldu. Zaten girmemle çıkmam bir oldu orada. Çok hızlı oldu olaylar.
Hı hı.
Bir hafta sonra tekrar işte pasaportu alamadık falan filan. Ben gittim tekrar aldım.
Pasaport alınmadı. Evet.
Almaya İstanbul'a.
Pasaport alınmadı.
Evet. E, bu şeyler sistem mi ne değişmiş orada bir şey diyordu Nurşen.
Aha.
E, ben gittim aldım. Hiçbir sorun yoktu. E, açtım.
Açtın zarfı.
Dedim ki tamam abi sıkıntı yok abi tamam dedim yani.
Sıkıntı yok, tamam. <laughs>
Tamam gidiyoruz yani. O şekilde uçağa bindim. Sadece işte bir pasaport kontrolünde biraz sıkıntı yaratır gibi oldular.
Burada değil ama değil mi? Türkiye'de.
Türkiye'de, Türkiye'de sıkıntı oldu.
Türkiye'de.
Adam inanmadı yani ben anlamadım. <laughs> İnanmadı, anlamadım. Ama geçtik, sıkıntı yok yani. Şu an iyi buradayız.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkürler. Size de çok teşekkür ediyorum. Yani uğraştırdınız bizi.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, e, inşallah işleriniz açılır daha devam eder.
Estağfurullah. İnşallah. İnşallah. Arkadaşlar bugün de Serkan Babur'u karşıladık. Herkese teşekkürler. Hayırlı günler dilerim. Bu arada arkadaşlar bir konuya değineceğim. Geçen videoda da e, bahsetmiştik. Bir arkadaş Fatih Bey'in vizesini paylaşıyordu. E, bu arkadaşın biz ifşasını yaptık. İfşasını yapınca YouTube bizim e, videomuzu kaldırıyor. Şimdi tekrardan söylüyorum. İsmini vermiyorum ama e, Instagram hesabında bizim videomuzu paylaşıyor. Bizim e, aldığımız vizeyi paylaşıyor. Benim gözümde bu dolandırıcılıktır. Bir başkasının yaptığı işi paylaşmak. Kendin yapabiliyorsan kendin yaparsın, paylaşırsın. Yapamıyorsan da şey olursun yani, böyle dobra olursun. Dümenden paylaşımlar yapmazsın yani, dümenden. Ee, bundan sonra paylaşımlarına dikkat edersen sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler.